Ben diyeceğim.
Hangisine bineceksin? E yer kalmadı ki sana. Aa, bakar mısınız ya? Bak şimdi oyuncakları bir bir atacak sepetten. Bari İpek'i atma, dur. Dur. Al onu da kucağına al, kucağına. Oturursun da kucağına alırsın. Heh, otur bakalım. Evet, treni kullanan Ada arkadaşlar. Bebekleriyle birlikte harika bir gezintiye çıkıyor. Nereye gidiyorsunuz? Doğal parka mı gidiyorsunuz?
Hayır.
Uzaya mı gidiyorsunuz?
Hayır.
Nereye gidiyorsunuz? Ormanda gezintiye mi?
Antalya.
Antalya'ya. Aa, geliyor.
Niye böyle oluyor?
Vallahi geliyor Ada, hepsi tek tek. Gidiyoruz. Benim bir fikrim var. Gidelim bebek arabasını alalım. İpek'le Alyoş'u bebek arabasına bindirelim. Senin bisikletine bağlayalım.
Evet.
Bakalım olacak mı öyle arkadaşlar?
Bebek arabaları.
Benim Evet, bakalım benim fikrim işe yarayacak mı? Al o bebek arabasını. Senin bisikletine bağlayalım. Belki bebek arabasını böylece bisikletinle çekebilirsin. Evet. İpek'i bebek arabasına bindirelim. Sen İpek'i al. Evet, İpek'i al sen önce. Hayır hayır, öyle yapmayacağız. Ben arkaya bağlayacağım onu. Sen İpek'i al önce, bebek arabasına bindir.
Tamam.
Evet, İpek bebek arabasına binsin. Alyoş'u da sepete koyalım. Koy bakalım Alyoş'u. Dur, şöyle ters oldu.
Ale.
İşte bence böyle oldu. Ay birazcık hamburger <laughs> gibi oldu. Alyoş biraz hamburger gibi oldun. Ama böyle binemem ki. Dönün bakalım. Aa, Ada gerçekten arkanızdan geliyor araba. Ay arkadaşlar bir şey yaptım ama durun bakalım işe yarayacak mı? Hazır mısın? Bindin mi? Sür bakalım. Dur dur. Aa, ay İpek, İpek düştü <laughs> Ada, bir saniye. Ay arkadaşlar bizim İpek'e kemer almamız lazım. Dur Adacığım, İpek'in ayağı takıldı. Şöyle koyalım. Bir şey oldu mu İpek? Hayır hayır, hiç canım acımadı. Tamam, hadi gidin bakalım. Bu son tur Adacığım. Haydi bakalım gidiyoruz. Arkadaşlar biz böyle parka da gider gezeriz. Benden söylemesi. Haydi bakalım. Bütün oyuncaklarını Ada topladı. Gezmeye gidiyor. Ada güzel sürdüm bence. <laughs> Bebek arabası da arkada gayet güzel kontrollü bir şekilde gidiyor. Ne dersin? Oldu mu böyle? Hadi in bakalım şimdi. Hadi hadi kızları indirelim. Evet, yoruldunuz artık. Hadi bakalım. İpek'i indirelim. Gelin bakalım Alyoş. Çok eğlenceliydi. Çok güzel gezdik. Harika gezdik ama benim ayakkabım yok. Aa Ada, İpek'in ayakkabısının eşini düşürmüşüz.
Aa, hadi.
Hadi bulalım. Nerede acaba ya? Ah, koridora düşürmüşüz arkadaşlar ayakkabısını. Kesin bisikletteyken düştü ayakkabısı.
<laughs>
Hadi bakalım giydirsen.
Bu arada ayakkabını.
Teşekkür ederim. Az kalsın ayakkabım kaybolacaktı. Vallahi evde düştüğünde kaybolmaz Ada ama parkta düşürürseniz kaybolur İpek'in ayakkabıları. Dikkatli olun. Bence ne yapalım biliyor musun? İpek'in ayakkabılarını da sepete koyalım.
Evet.
Bisikletin sepetine koyalım. İpek'cim ayakkabını çıkarttık, sepetten düşmesin. Evet. Koydun mu?
Koydum.
Tamam, düzenli koyarsan eğer kapanır anneciğim. Tamamdır bu iş kızlar. Bu iş bizde Ada, çak. Çok güzel oldu. Nerede bu doktor? Doktor hanım, doktor hanım.
Buradayım.
Neredesin?
Buradayım.
Ne taraftasın?
Buradayım.
Allah Allah. Ah, merhaba doktor hanım.
Merhaba.
Göremedim sizi. Doktor hanım, kızım hasta oldu. Bir bakar mısınız? Çok öksürüyor.
Tamam.
<laughs>
Yat bakalım, kalbini dinleyeceğim.
Ay, hiçbir şeyin olmayacak İpekçim, merak etme.
Sadece kalbini dinleyeceğim.
Sen şu an öksürüyorsun. Kalbini mi dinleyeceksiniz? Bir dinleyin bakalım kalbini, göğsünü. Aa, hasta mı? Çok mu hasta?
Çok hasta.
Neyi var? Soğuk bir şeyler mi yemiş içmiş?
Çok şeyler yemiş. Ah, bu evde o kadar da zararlı değil. Değil de çok fazla soğukmuş.
Çok fazla soğukmuş. Ay İpek. <laughs> Ben hastanede olmak istemiyorum. <laughs> Tamam tamam. Doktor hanım ne yapalım peki? İpek'i nasıl iyileştirelim?
Tabii serum ilacıyla.
Serum mu? Ay şuradan bir tane iğne vurun da gidelim biz. Biz serum, e, şu an serumunu bekleyemeyiz. Biz parka oynamaya geldik.
Tamamdır. İşte yine
Ba- bana iğne yapmayın. İğne istemiyorum ki ben, bana iğne yapmayın. Minicik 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 iğne yapacak.
yap.
Aa, ne kadar hızlı doktora bak. Ne şaşkın doktormuş bu ya.
Bir de serum.
Serum mu? Ya Allah Allah. Arkadaşlar iyileştirici serum mu?
İyileştirici serum bu.
Arkadaşlar doktor tutturdu, serum yapacağım dedi. Ne yapalım doktor şimdi yani sonuçta. Doktoru dinlemek zorundayız. Doktor sen nereye bakıyorsun? Havalara, etrafa. <laughs> Aa! Ay burada reçetesi var, iğneler var, doktor çantası var, hemşire var. Buralarda neler varmış? Aa arkadaşlar burada kalp var, ilaçlar var. Kalp sağlığımıza dikkat mı etmeliyiz yani, onu mu demek istiyorsunuz?
Hı hı, kalp sağlığı dikkat.
O zaman bol bol spor yapalım. Hadi İpek gel, biz spor yapmaya gidiyoruz.
Hadi
Şimdi çok iyiyim. Teşekkür ederiz doktor. İpek iyileşmiş zaten. Verebilir misiniz kızımı?
alın.
Ver kızımı.
Al.
Anne. Tamam gel kızım. Aa, ne oldu şimdi?
Ben de hastalandım sefer.
Sen mi hastalandın ya? Sana kim bakacak? Dur bir saniye, İpek'i koyayım şöyle. Tamamdır. Şşş. Şimdi kayabilirsin. Ve aferin sana.
Tekrardan kayacağım.
Yeter yeter. Ada artık diğer oyuncaklarla da oynamalısın. Burada bir sürü oyuncaklar var. Gel bak, hastane var, polis merkezi var. Oralara gidelim hadi. Arkadaşlar burada hastane ve polis merkezi var. Burası hastane.
Burası polis merkezi, kuaför. Oraya mı gidiyorsun? Aa arkadaşlar.
Sen de polisin.
Sen hırsız mısın? Ay hırsızı yakalamamız lazım. Nasıl yakalayacağız ya hırsızı? Bak hırsıza, gel buraya hırsız. Gel buraya, benzin istasyonunda benzin alıyor. Ne yapıyorsun? Kendine benzin mi yüklüyorsun? Ada benzin arabalara yüklenir. Ne yapıyorsun? Geç bakalım. Tutukluyorum seni. Gel buraya. Gel buraya, tutukluyorum seni. Hadi bakalım polis merkezine. Polis merkezine. Hadi bakalım, tutuklandın. Hadi bakalım polis merkezine. Burada bir gün boyunca kal da aklın başına gelsin. Aa, hırsız kaçtı arkadaşlar. Ada, İpek'i de şimdi masada unuturuz. Gel bakalım İpek, masada bırakmayalım seni. Nereye girdi bu ya? Burası neresi ya? İlginç bir yermiş Ada burası da. <laughs> Ne yapıyorsun? Bütün oyuncakları deniyor arkadaşlar şu anda Ada. İnanılmaz bir şekilde. Aa bir dakika Ada, burası kuaför. Arkadaşlar burası kuaför. Ada sen kuaför ol, tamam mı?
Hadi.
İpek'le biz kuaföre gelelim. Hazır mısın?
Hazırım.
Hu hu, kuaför hanım.
Merhaba.
Merhaba, biz geldik.
Merhaba.
Aa ne kadar güzel bir kuaför salonunuz varmış. Çok güzel. Masası da var, aynası da var. E, kızımın saçları dağılmış. Kızımın saçlarını toparlayabilir misiniz?
Tamamdır.
Teşekkür ederim. Aa aynası da varmış. Çok güzel Ada. İpek, beğendin mi burayı? Çok beğendim, çok güzel. Beni bir daha getirir misiniz? Tabii ki de getiririz. Ay çok güzel oldu.
İşte bitti.
Teşekkür ederiz kuaför hanım.
Rica ederim.
Harikasınız. Aa kuaför kaçtı. Ada o Ada. <laughs> Ada kaçıyor. Arkadaşlar sinemaya geldik. Bakalım burada film izleyen birileri var galiba. Bir çift ayak görüyorum. Kimmiş bu? Tabii ki de Ada.
Evet.
Ne izliyorsun?
Film.
Ne izledin?
Film izledim.